Vegan devrimi ve hayvan özgürlüğü. E, gerçekten bu e, piyasada yok herhalde şu anda.
Evet, zaten baskısı da bitti ama baskısı varken de bulunamıyordu. Resmen sansür uygulandı kitaba. Kitapçılarda bulunmak mümkün olmadı.
Evet, bu kitap e, veganlık üstüne çok e, Türkiye'de belki de özgün tek kaynak değil mi?
Tek yani özgün tek kaynak.
Ben okumaktan korkuyorum çünkü bizde de Dobi var.
Çeviriler var ama bu özgün tek kaynak.
E, hayvan hakları neresindeyiz? Hani Türkiye'deki hayvan yasasının sen tartışmak istiyorsun ama ben Türkiye'de herhangi bir yasayı tartışmanın biraz ahmaklık gibi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Çünkü hukukun olmadığı bir yerde yasa konuşuyoruz, yine de konuşalım. O ahmaklığı yapalım.
Yine de konuşalım çünkü o yasa çok yakında gelecek meclise sanıyorum. Ertelemeye hani çalıştılar bu yıla kadar ama e, çok ciddi hazırlıklar var ve e, sivil toplum kuruluşlarının e, o konudaki görüşlerini e, hiç önemsemeden e, iktidar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Belki farkındasınız bilmiyorum, sokaklardan hayvanları e, yasa dışı bir şekilde, çok vahşi bir şekilde topluyor ve e, barınağa götürdüklerini söylüyorlar.
Topluyor.
Kimse nereye götürdüğünü bilmiyor.
İtlaf ediyor.
İtlaf durumu var. E, Dolayısıyla çok ciddi bir savaş aslında. Ben savaş diyeceğim yani, öyle mi diyeceksin? Öyle. Çünkü birileri o hayvanları kurtarmaya çalışıyor, birileri de yok etmeye çalışıyor ve çok ciddi bir mücadele var aslında toplum, yani şu anda yaşadığımız toplumda çok ciddi bir mücadele sürüyor. Hatta geçenlerde bir aktivist arkadaş o e, barın e, şeyin önüne, barınağın önüne e, yatıp a, a, arabanın geçmesini engellemeye çalıştı. E, eskiden bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere'de gördüğümüz eylemler gibi benim üzerimden geçsin bu araba diyor. Yani e, dolayısıyla e, medyada buna çok fazla, o kadar siyasete, günlük e, iç siyasete boğulmuş durumda.
Bu da aslında siyasal bir sorun.
Bu da aslında siyasal bir sorun çünkü iktidarın e, hani nasıl şehirleri, kentleri yok ediyor. Ben hep onu diyorum, ağaçları yok eden iktidar, hani e, ağaçlar için mücadele ettik, edeceğiz elbette, etmeyi de sürdüreceğiz. Ama burada da işte hayvanları yok etmeye de çalışıyor. Peki onun sahiplenmeyecek miyiz? O da bizim insan olarak e, bir görevimiz. Altıncı maddeyi yasanın e, değiştirmeye çalışıyorlar. E, kısırlaştır, aşılat ve e, aldığın yere bırak diye bir ilke var yasanın şu andaki hayvanları koruma kanununda.
Hı hı.
Oradaki o e, aldığın yere bırak ifadesini çıkarıp e, yok etmeye e, zemin hazırlamak istiyorlar. E, çünkü belediyelerin görevi kısırlaştıracak, aşılatacak ve aldığı yere götürüp bırakacak. Belediyeler birbirlerinin alanına atıyor, birbirlerinin sınırlarına atıyorlar.
Sürekli.
Sürekli bu e, mücadele var, evet.
Bir belediye başkanı arkadaşım dedi ki, benim bölgemdeki dedi e, hayvanseverler beni doğrudan hedef alıyorlar dedi.
Hı hı.
Her seferinde onlara şunu anlattım dedi.
Hı hı.
Ben kendi bölgemdeki hayvanlara şu olanakları sağladım.
Hı hı.
Fakat her gece benim sınırıma şu kadar hayvan geliyor. Benim baktığımı gördükçe buraya bırakıyorlar dedim.
Evet, hepsi birbirine aynı şey yapıyor maalesef.
E, ve anladığım kadarıyla bu dolayısıyla şöyle bir tablo oluyor. E, hayvanlar hem kendi doğal ortamlarını, gerçi şehirde pek bir doğal ortamda da ama yani olan ortamda ortadan kalkıyor ve bir felaketle karşı karşıya.
Hiçbir ortamları yok tabii de. Evet. Aç kalıyorlar. Aslında son derece mağdur ve bunun Ben öyle düşünüyorum. Alt e, zeminini hazırlamak için de bir böyle e, acayip olaylar sanki san, e, öyle bir şey başladı ki köpekler saldırı furyası başlatmış gibi oldu.
Yok böyle bir şey. Bu bir yalan.
Yok böyle bir şey. Hayır, evet bir çocuğun öldüğü söyleniyor ama çok şaibeli bir olay o da.
O, o ayrı. O da tartışmalı bir vaka.
O da tartışmalı.
Sen yazdın ve dedin ki bunun üzeri örtüldü onun.
Yazdım onu. Ya araştırılması gerekiyor. Ee, evet çok tuhaf. Romanya'da bu aynı şekilde yıllar önce oldu. Aynı olaylar serisi Romanya'da yaşandı köpeklerin itlafından önce. Ee, burada da aynı şey yaşanmaya var. Yani halkta şunu yaratmaya çalışıyorlar. Yani biz işte bu hayvanları sokaklardan çekmeliyiz ki siz rahat edin, yoksa bakın işte size saldıracaklar. Yani bu halkta bir rıza yaratılmaya çalışıyor, çalışılıyor çeşitli şekillerde ve medyada buna çanak tutuyor. Yani yapılan haberler, kullanılan görseller inanılır gibi değil. Hadi yandaş medya öyle. Hani zaten o iktidarın dediğini yazıyor.
Bu konuda yandaş medyayı daha geniş tutman lazım.
Evet ama bu konuda ne yazık ki hani muhalif medyada açıkçası gerekeni yapmıyor. Habercilik o değil. Ben onu yazmaya çalıştım. Neden bu hayvanlar aç? Evet, aç oldukları için. Siz, ben öyle bir yazı yazdım işte. Siz aç bırakılsanız günlerce ne yaparsınız?
Hı.
Yani insansınız. Hani düşünün, uygar olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Ee, günlerce aç bırakılsanız ne yaparsınız? Siz de saldırırsınız. Çünkü yaşam savaşıdır bu. Bir mücadele var orada. Yaşamaya çalışıyor hayvan. E tabii o da saldıracak. Ne yapacak yani? Dolayısıyla bunu görmemek ve o hayvanları yok etmeyi sadece çözüm olarak sunmak kabul edilebilir bir şey değil. Ve bu konu çok büyür yani.
O barınaklar meselesi de bir felaket.
Barınaklar felaket,
Yani barınaklar pek barınak gibi de değil yani.
hiçbiri değil.
Çocuklar açısından işte çocuk diyorum tabii hayvanlara.
Orada bir kere çalışanlar, bir kere bu işte yurt dışına gidip baktığınızda bir kere hayvanlarla nasıl çalışılacağını bilen insanlar olması lazım. Yaptığı işten nefret eden kişiler orada hayvana şiddet uyguluyor. En çok aslında biliyor musunuz, hayvana uygulanan şiddet belediyelerde en çok, belediye barınaklarında yaşanıyor. Yani sokaktaki vatandaştan çok belediyelerin barınaklarında şiddet oluyor ve daha da korkuncu bir belediye çalışanı hayvana şiddet uyguladığında o mesela yasada çok komik, sembolik bir ceza var. Onu bile ödemiyor, belediye bütçesinden ödüyor. Yani cezanın hani kişiselleştirilmesi bile yok orada. Ve siciline işlenmiyor.
Ya bir suç değil aslında.
Dolayısıyla kabahat olarak görülüyor zaten. Yani sahiple sahipsiz hayvan ayrımı var. Sahipsiz bir hayvana şiddet uygulanmışsa siz gidip dava açamıyorsunuz. Siz dava açabiliyorsunuz sizin köpeğinize mesela kedinize bir şiddet uygulandıysa o da mala zarardan. Yani hayvanı mal olarak görüyor. Sizin malınıza zarar olduğu için sizi koruyor. Hayvanı değil, yani canı değil, malı koruyor yasa. Çok ciddi yanlışlar ve çok korkunç, hani ilkel bir bakış açısı hakim o yasaya. Derhal değişmesi gerekiyor.
Bu mesela adalardaki e, felaketi yaşadık.
O fayton konusu e, felaket.
Fayton konusunu yaşadık ve bu, bu, bunda da sürüyor ve bir yere de varılamadı.
O yıllardır sürüyor. Orada bir mafya var. Yani ben söyleyeyim, mafya var. Gerçekten. Adalara bir mafya çökmüş. Bu e, medyaya yansıdı çeşitli şekillerde. Orada biz eylem yaptığımızda mesela gidiyoruz işte e, faytona hayır eylemleri. Bizi tehdit ettiler. Dövmeye kalktılar bazı arkadaşlarımızı. Yani hayvanları sabahtan akşama kadar yaz kış. Ee, ve biz hangi çağdayız? Uzaya işte Mars'a adam yollanan e, çağdayız ve bu halledilemiyor.
Halledilmek istenmiyor. Aslında her seçim öncesi de böyle bir siyasi e, bu seçim e, vaadi yapılıyor.
Ben şeye dikkat ettim. Mesela bu Viyana'da falan e, hayır, ilginç ama orada böyle e, kocaman kocaman güçlü kuvvetli hayvanlar iyi, iyi e, falan ama biz temel olarak buna değil, ilkesel olarak hayvanın kullanılmasına karşı.
Orada da var maalesef. O, o hayvanın ama o hayvanın ama o hayvanın cin Hayır, o hayvanın cinsi öyle olabilir. Bir de e, ya ben tabii ben şunu da söylüyorum.
Hayır, onları seçiyorlar herhalde.
Yani bir bu köleliktir sonuçta. Bir hayvanı bir arabaya bağlayıp e, sürekli yük taşıtmak bir köleliktir. Hayvan köleliği diyoruz biz buna. Nasıl bunu bir e, insana yapıldığına karşı çıkıyorsak orada da aynı şekilde bir can çünkü. O odun değil, taş değil. E, o da hissediyor. E, duyarlı bir hayvan, bilinç sahibi bir hayvan. Dolayısıyla o da bir şiddettir orada. Ona karşı çıkıyoruz. Ama orada e, kimisi deniyor ki yani iyi, iyi baksa, iyi bakılsa, bakımı, denetimi iyi olsa iyi olur. E, ben de şunu soruyorum. Köleliğin e, iyisi olabilir mi?
İyi baksın.
Yani denetimli kölelik kim için savunulabilir? Yani bu çağda artık biz bunu aşamıyorsak, yani aynı şekilde elektrikli faytonlar var. Elektrikli istemiyorlarsa güneş enerjili var. Çeşitli başka sistemler var. Ee, yani oradaki e, adalardaki huzuru da bozmayacak şekilde elbette bir orta yol mutlak bulunabilir. Çevreci sistemler var. Zaten bu çevre açısından da son derece kötü. Yani bir kere hijyen de değil. Hayvanlar yere pisliyor. Yazın gittiğinizde korkunç kokuyor. Ölüyor hayvanlar. Her şeyi bir yana bırakalım. Yılda dört yüz at yaklaşık bilinen adalarda ölüyor. Ve adalarda denizin dibi at cesedi dolu. Şimdi bu yani hadi beni ben hayvan özgürlüğü aktivistiyim rahatsız ediyor. Yani herhangi bir insanı nasıl rahatsız etmez? Bunun devam etmesi e, inanılır gibi değil. Ve derhal bunu çözmeleri gerekiyor. E, bu eylemler artarak ben söylüyorum e, daha fazla şey, çok e, tahmin edilemeyecek yerlere gider. Çünkü artık sabır kalmadı. Yani en son hayvanlar yandı biliyorsunuz. Çatır çatır canlı canlı hayvanlar yandı.
Tamam.
Ee, bu sadece hayvan hakları aktivisti olmakla değil, insan olmakla ilgili. Orada bir can yanıyor ve siz hala bunu, bu sistemi savunuyorsunuz.